Hanımlar, öyle güzel bir tunik tanıtacağım ki sizleri inanılmaz serin tutacak. Böyle yaz aylarınızın gözdesi olacak bir tunik. Rayon kumaş dediğimiz Soğuk İp Merkezı'nin biliyorsunuz Soğuk İp Merkezi ürünler satıyoruz. Onun ipinden üretilmiş bir kumaştır. Kendinden böyle hafif kırışık, ütü istemez, çok serin tutan bir ürün. Renk seçeneklerimiz birbirinden güzel. Kırmızı, camel, lila. Evet hanımlar, 1-2 beden şeklinde kalıbımız oldukça rahat bir kalıp. 36'dan 48 bedene kadar tercih edebilirsiniz. Diğer rengimiz gri. Evet, indigo. Ve son rengimiz siyah. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den bizlerle iletişime geçebilirsiniz.
In the clouds, and I'm not coming down.